Hasan Usta, kolay gelsin.
Buyur abi. Teşekkür ederim abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Biraz bağırman gerekiyor oradan.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Hasan'cığım. Ne yapıyorsun Hasan Usta?
Abi ne yapayım? Motoru ufak ufak bitirdik yani. Az işleri kaldı. Bir parça bekliyoruz yani.
Bu hangi motordu?
Abi bu hangi motor? Durmuş abinin motoru.
Tamam.
Bunu iki telden getirdik ama çok kötü durumdaydı abi. Tanınmayacak haldeydi yani. Eski fotoğrafları bende vardı ama silmişim abi.
Ya sildin mi?
<laughs> Silmişim abi.
Tamam. Bu her zaman yaptığım bir şey.
Aynen abi, silmişim. Eski fotoğrafları yok abi. Keşke olsaydı, aradaki farkı gösterirdik.
Ne yaptık Hasan Usta bu motora?
Abi ne yapmadık ki yani? Kelle motor attık komple. Elektrik tesisatını elden geçirdik.
Şöyle göstermek istiyorum.
Kaporta aksamlarını komple değiştirdik.
Yani bunun ciğeri sıfır. Değil mi Hasan Usta?
Aynen abi. 0 kilometre.
0 kilometre.
Saat gibi de gidiyor. Biz çok beğendik. Çok memnun kaldık, öyle söyleyelim. Daha ilk yağını değiştirmedik ama.
Kapı komple kaporta giydirdik bu motora. Egzozuna kadar hepsi sıfır.
Kontağı, egzozu, kaportası, amortisörleri.
Tüm kaportası. Yarım kaldı. Niye yarım kaldı? Koruma demiri bekliyoruz Hasan Usta.
Evet abi. Evet.
Şimdi koruma demiri geldikten sonra far muhafızamızı yerleştireceğiz. Sinyal muhafızamızı yerleştireceğiz. Ama sinyal muhafazası için bugünü bugün halledeceğiz zaten.
Orası biter abi bugün.
Ha, bugün koruma demiri geliyor mu peki?
Yani parçacı açıksa getireceğim abi. Açık değilse evet, yarın da kapalı olabilirler.
Bayram bizi geriye attı. Bir de bu muayeneye gidecek değil mi Hasan Usta?
Evet abi, bu motorun uzun zamandır muayenesi yok. Bunu uzun zamandır muayenesi kullanıyorlar. Bayağı cezası da varmış. Onları yatıracaklar. Pazartesi günü inşallah bir aksilik olmazsa muayeneye götüreceğiz abi.
Muayeneye gidecek diyorsun Hasan Usta.
Evet abi.
Gel Hasan.
Geldim abi.
Şöyle. Heh, şöyle samimi olsun.
Samimi.
Şimdi arkadaşlar bu motora neden bu kadar masraf yapıldı? Yani değer miydi, değmez miydi? Bu konuyu biraz tartışmak istiyorum ben. Sen ne diyorsun Hasan Usta?
Tartışalım abi.
Şimdi arkadaşlar normal bir motosiklete bu kadar masraf yapılmaz. Çünkü bu motosiklete biz komple kelle motor attık. Kaportayı komple yeniden dizdik. Yani sizin anlayacağınız şekilde sadece şase demiri orijinal kaldı. Onun haricinde ne varsa yeniden değişti. Değer mi? Şöyle düşünmek lazım. Bugün bir sıfır alfa kalmadı sıfırda. Activa S de kalmadı. Dio var değil mi? Dio olarak da.
Evet abi.
Şu an Dio'nun yedek parçası yok. Gelecek tabii ki ama daha Honda her yeni çıkardığı modelde bir revizyona gitti. Mesela Spacy 2011-2012 model enjeksiyon sistemi farklı ve şu anda piyasada bulunmuyor.
Tasdikle burada. Evet abi de.
Evet abi.
Heh, tamam. Ondan sonra activa S iki varyasyon çıktı. İlk varyasyonu farklı, ikinci varyasyonu farklı.
Evet abi.
Heh, eyvallah. Ondan sonra Alfa'da bir varyasyon değişikliğine gidilmedi. Alfa Honda ne kadar da biz beyin problemlerini çözdük, değiştirdik dese de bugün son çıkan Alfa ile ilk çıkan Alfa arasında herhangi bir fark yok. Sadece beyniyle alakalı programsal bir fark var. Biri hafızasına arıza kaydediyor, diğeri arıza kaydetmiyor.
Evet abi.
Heh, tamam. Yani burada anlaşılacağı üzere bakalım diyoda da yanılacak mıyım, yanılmayacak mıyım? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ben diyorum ki diyoda da ikinci varyasyon çıkabilir.
Evet abi.
Heh, tamam. Yani o yüzden şimdi bugün bu arkadaşımız sıfır bir motosiklet alsaydı eğer bugün cebinden ortalama 25.000 lira gibi bir rakam çıkacaktı.
Bu motoru satsa da 5 lira vermezdi abi kimse. O kadar kötüydü yani.
Kimseye 5 lira vermezdi.
Hani blokları ciddi anlamda sağ blok, sol blok, şanzıman kapağı her yeri çok kötü durumdaydı.
Değil mi? Yani şimdi ne olmuş oldu?
Evet abi.
Takribi bu motora 10.000 lira gibi bir masraf edip fabrikadan çıktığı kondisyonda bir motosiklet sahibi olmuş oldu.
Evet abi.
Motosikletin sahibi. Ne oldu şimdi? 5.000 lira da bunun hurdası yapsa 15.000 liraya sıfır motosiklet sahibi oldu. Bence değebilir. Eğer motosikletinizde hani evraklı bir şaseniz varsa hurda olsun, önemli değil. İşte 10.000 lira gibi bir para harcayıp böyle A'dan Z'ye bu şekilde toplanabilir. Bence çok mantıklı. Ki Durmuş abi de mantıklı bir hareket yaptı. Eğer düzgün kullanılırsa yıllarca ekmek yedirebilecek bir motosiklet oldu. Daha bitmedi. Koruma demirleri gelsin, komple kaportası şey olsun. Ona ikinci video çekmeyeceğim. Bu video devam yaparız Hasan Usta.
Tamam abi, hiç problem yok.
Tamam. Sen yorgun duruyorsun.
Yok abi.
Tamam o zaman. Yani bence değer mi değer. Şimdi biz bunu bittikten sonra bir de muayeneye sokacağız. Oh, tadından yenmiyor. 2 yıl muayenesi de var.
Tabii abi. Muayeneyi de biz götürüp getiriyoruz.
Tertemiz.
Muayenesini de biz hallediyoruz ama bu sadece Durmuş abi özel.
Ha, aynen. Yok ya, arada şey yapıyoruz onu ya işte. Arkadaşlar öyle yani, değer mi? Bence değer çünkü videoyu kapatmadan önce şöyle yapalım. Geç Hasan Usta sen motorun başına.
Geçtim abi.
Geç abi, bir marş yap, sesini dinleyelim.
Gaz bile vermiyorum abi.
Kapat. Kapat. Şimdi arkadaşlar Spacy'lerde biliyorsunuz kronik bir pinyon sıkıntısı var. Yani fıtı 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 çalışma pıt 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 bilmem ne. Bas abi marşa, var mı o ses?
Bak gaz vermiyorum abi.
Tamam. Abi sesi soluğu saat gibi.
Saat gibi motor oldu. Hasan Usta, kullandım ben bunu. Hasan Usta, ben kullandım bunu, sen kullanamadın.
Abi. Yok abi, daha nasip olmadı ama ben sesinden soluğundan çok güzel bir tane.
Ya gerçekten hani ben bu motor bloğunu aldığımızda acaba diye kafamda bir düşünce vardı. Ama kullanınca ya böyle bir kükreme yok yani, gerçekten kükrüyor. Hani sesi çok tok bir sesi var ve çok iyi gidiyor. Bizim dükkanın girişinde dik bir rampa var. Bilen bilir o rampayı. Hatta orayı da gösterelim ya. Değil mi İbrahim abi?
Aynen. Tabii temiz temiz göster abi.
Şöyle de o rampamızı da gösterelim.
Lan!
Bizim Hasan'ın minibüsünü bu rampada sıkıştırmıştık arkadaşlar. Burada böyle hayvan gibi bir rampamız var. Yani ben bu rampayı tırmanırken ön tekerlek yerden kesiliyordu tam gaz verdiğimde. Ama bunda şeyin de etkisi var. Ön koruma demiri yok, far muhafızı yok. Motosiklet biraz hafif kalıyor ama gerçekten motor bloğu sandığımdan çok çok iyi çıktı. Yani sürerken gerçekten kükrüyordu. Bence edilmesi gereken bir masraftı. Çünkü bu motosiklet çöptü ki sürekli tamircideydi değil mi Hasan? Yani iki günde bir, ya hemen hemen her gün tamircideydi ki marş motoru problemi de vardı bunun.
Abi bu motor zaten o problemini daha öncesinde göstermiştik ama bunun elle tutulur hiçbir yanı yoktu abi. Bu motor yolda giderken önü başka yerde, arkası başka yerde.
Yoktu.
Hani sürekli abi, sürekli sıkıntı yaşatan bir motosiklet. Adam onu kullanıyordu ama bu adamın ilk motoru abi. Bizim Durmuş abinin ilk motoru bu. O da böyle bir masraf etmek istedi abi. Yani akıllı bir çözüm oldu abi, ben öyle düşünüyorum. Güzel oldu. Çok memnun kaldım ben de abi.
Vallahi Hasan, ne yalan söyleyeyim, ben de memnun kaldım. Hani açıkçası ilk geldiğinde sen silmişsin bu motorun fotoğraflarını ama ben korkmadım değil yani. Zaten çözümü komple kelle motor koyarak bulduk bu motosiklete. Bence yerinde bir masraf oldu. Çünkü kullanırken o gidişi, o sesi falan anlayamazsınız diyor ya, biliyor musun? <laughs> Bence çok çok iyiydi yani. Bittikten sonra da umarım böyle uzun yıllar boyunca masrafsız bir şekilde kullanırlar.
İnşallah abi.
Gerçekten ben bu kelle motordan çok memnun kaldım ki motor da çok güzel oldu, ip gibi. Bütün granajları toplansın.
Evet abi.
Böyle sıfır kondisyonunda bir motosiklet oldu.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, değer mi değer? Bence değer. Gayet güzel oldu. Bitirdik komple. Şöyle baştan aşağı harika bir motosiklet oldu. Çalışmayan hiçbir aksamı yok. Motoru komple sıfır. Elektrik aksamı sıfır. İlk başta gerçekten yapılırken düşünüyordum, acaba değer mi diye. Bence değer arkadaşlar. Çok da güzel bir motosiklet oldu. Turladık, ettik, çalışması, sesi, her şeyi mükemmel. Şöyle bir marş basıyorum.
Saat gibi hiç çalıştığı belli bile değil. Yolda giderken çok ciğerli, çok kükrüyor. İyi de bir tecrübe ettik. Benim çok hoşuma gitti. Sahibine hayırlı olması dileğiyle pazartesi günü arkadaşlar teslim edeceğiz. Çok güzel bir motosiklet oldu. Bizim içimize gerçekten sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle bir bitiriş videosu almak istiyorum. Zaten sonunda da güzel bir video koyarım bunun sonuna. Şöyle bloğumuz komple sıfır. Elektrik tesisatı A'dan Z'ye elden geçirildi. Kaporta komple sıfır. Frenleri, gidişi, her şeyi dört dörtlük bir motosiklet oldu. Şöyle bakayım, geniş açıdan alabiliyor muyum? Evet. Arkadaşlar motor 2 telliye gidecek. Pazartesi günü, pazartesi muayeneye giriyor değil mi Hasan Usta?
Pazartesi veya salı günü abi.
Pazartesi veya salı. Pazartesi veya salı muayeneye girerse salı, çarşamba günü teslimatını yapacağız. Hayırlısı olması dileğiyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir video sizi bekliyor.